Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün size arkadaşlar Call of Duty Mobile oynuyoruz ve Call of Duty Mobile'de yeni gelen silah kostümlerinden ikisini inceleyeceğim. Öncelikle ilk olarak PDP ETOBUR desen arkadaşlar. Silahın bu deseni şöyle göstereyim. Deseni böyle arkadaşlar. Daha doğrusu kostümü, artık deseni mi kostümü mü ne derseniz. Bir de arkadaşlar ikinci olarak da LK24 ağaç korusu deseni, artık kostümü her neyse. Silahlarımız bu şekilde. Peki bu silahları nasıl alıyoruz? Öncelikle arkadaşlar premium biletimizin olması lazım. Ondan sonra da PDP için 20. kademe ve 20 kademe olduğunuzda size bu şekilde veriliyor. Tabi bu siz kendini özelleştirmeniz farklı bir şey. 30. kademede de 30. kademe olduğunuzda da size LK24 ağaç korusu desenini veriyor. Ben tabi bunları kendime göre ayarladım. Hiç uzatmaya gerek yok. Ben direkt oynayacağım. Şuradan cephe atlamış. İyi, oynayalım. Şahsen ben silahların ikisini de çok beğeniyorum. Özellikle PDP'yi çok seviyorum. LK24'ü daha çok seviyorum da şöyle bir şey var. İkisinin de şeyini değiştirilmiş yani. PDP'nin PDP olduğu, LK24'ün LK24 olduğunu anlıyorsunuz ama yani baksana. Sanki silah başka bir silah yani. O şekilde bir kıvamı var yani. Bu da LK24. Ben önce PDP ile ya da dur ya. Önce LK24 ile oynayacağım ben. Tipi böyle arkadaşlar silahımızın. Kalıp olarak LK24, yani orijinal LK24'ten daha büyük. Şahsen bu beni biraz rahatsız ediyor. Çünkü ben yani o ince halinden çok mesela silahlarda bu şey kötü yapıyorlar arkadaşlar. Evet, bayağı bir kolsuzluk yaptım daha demin. Niye öyle oldu ya?
It's too close. Fight harder. We lost the lead. Shield turret is ready.
Ulan bir durun.
Friendly Shock RC is ready.
Ne oldu değil mi?
UAV recon standing by.
Yalnız kurşunum kalmadı yani.
Be advised, hostile Predator missile inbound.
Hay öldüm ya. Yalnız yazıklar olsun böyle takıma ya. Ben 6 kişi vurdum. Adamlar adam öldüremiyor ya.
Inbound. UAV
Ben kaç kişi öldüreceğim? Evet. Yani adam bir de silahımı da almış. <laughs> Şöyle basit bir taktik deneyeceğim. Çünkü bu taktiği yiyorlar. Yemekte zorundalar. Çünkü önümde sis varken beni vurmaları imkansız. Evet. Şimdi gidiyoruz. Yes misimiz Yaşar. Yaşar gidiyor. Yaşar. Evet. Çok güzel cihazımızı atalım. Oradaki bir arkadaşımızı öldürelim. Şöyle şuradaki arkadaşımızı öldürelim.
Shock RC has been destroyed.
Şöyle şarjörümüzü değiştirelim. Şöyle buraya gelip bir köşelere bakalım. Şurada bir arkadaşımız var. Şurada bir arkadaşımız var.
Ready. UAV recon ready for deployment.
Var yani beni kızdırıyorlar.
Shock RC.
Oğlum sen nereye gidiyorsun lan?
Shock RC has been destroyed. Friendly Shock RC is ready.
Öl lan. Yumruk.
UAV recon standing by. Repeat. UAV recon is standing by. UAV online. Friendly Shock RC is coming.
Ne haber?
Friendly Shock RC has been destroyed.
Ya! Yalnız ne yargı dağıttım be. Şu taktiği çok seviyorum ya. Keşke şu sizin destansısı olsa. Sislere destansı yapmıyorlar genellikle. El bombamın destansı falan var ama. Lan! Ne yapıyorsun sen burada? Ama senin yaptığın ayıp bir şey. Bunu diyen kişi de arkasından öldürüyordu. Seni görmeden de öldürürdüm de. Ya baba. Yalnız adam görmeden bizi öldürebiliyor. Nasıl bir etki ama? Yalnız arkadaşlar Allah'ınızı söyleyeyim ya. Çok güzel oynamıyor muyum? Ya ben bu takımlarla nasıl oynuyorum ben de bilmiyorum ki. Şunu alayım da. Mübarek kurşun çabuk bitiyor. Çabuk bitmiyor. Çok çabuk bitiyor yani bu kadar hızlı. Allah. Ne yapıyorsun dümbük? Öyle öldüremezsin. Allah. Ne haber?
Friendly Shock RC is ready.
Lan dur. Lan dur. Oy. Senin canını yerim. İçeride daha demin yargı dağıttım.
Hostile Predator missile inbound.
Ha kafama at yağı. Geri zekalı.
Shock RC is coming. Friendly Shock RC.
Oğlum ben ne yapıyorum ya?
Repeat. UAV recon is standing by.
Friendly Shock RC has been destroyed.
Kanka ben şunları bir alayım da bir dünya kadar kurşunum olsun değil mi ya?
Coming. Heads up, team.
Bu kurşunla ben var ya devlet alırım ya.
Shock RC has been destroyed. UAV online.
Ne haber?
Shock RC is ready.
Senden ne haber? Oo öyle koşulmaz, öyle koş. Oğlum ne yapıyor? Adamlar korkudan var ya. Yani var ya üf yani. Ben ne diyorum be? Bu arada karşı takım kötü de değil ha. Onu da söyleyeyim.
You're losing this fight.
Lan. Çıkıt çıkıt. Ya! Arkamdan geleceğini biliyordum birinin ama. Yalnız yemin ediyorum ben böyle kötü bir takım görmedim ya. Yani yazıklar olsun, yemin ediyorum ya. Böyle bir şey olamaz. Bu adam niye yanıyor lan? Yanıyorum küllerim. Bizim adamlar o oraya atacak kadar mantıklı bir adam olmadığı için oraya molotof atmaz bizimkilerden. Çünkü bizim takım mal. Daha demin can çekişe can çekişe oyun almaya çalıştı. Nasıl fikir ama? Güzel değil mi? Böyle bir can çekişi yok ya. Bir de gitmişim cephe hattı açtım. Aslında keşke cephe hattı açmasaymış. Yalnız ben tek başıma oynadım. 5000 puan ne ya? Ayıp seninki. 28 kişi öldürdüm. Arkadaşlar KD'yi görüyoruz. Hemen fotoğraf alalım. <laughs> Bu sefer takım ölüm maçı gireceğim. Kilaus gelirse güzel olur. Çünkü PDP 50 Kilaus'ta çok güzel oynanıyor. Tabii şansımıza gelirse. Normalde gelmiyor ya. Abi bu oyun bana inat mı yapıyor? Videolarda neyse böyle 10 saniye geçiyor benim bu oyunlara girmem. Hadi Johnny. Yalnız LK24 var. A Kilaus. LK24 var ya, yemin ediyorum ne oynadık ya. <laughs> Abi bir de şöyle bir şey var. Yani yanımda bir tane iki tane daha bir oyuncu olsa hani oyunu her türlü almıştık. Abi çünkü ben tek başıma oynuyorum. Bir kişi daha oynuyordu diye gördüm ama onun haricinde diğerlerini görmedim. Abi hayır, 10 kişi 5 kişi, 5 kişisine razıyım. Adamlar 5 kişi vuramıyor. Ne yapıyorsun lan? Yalnız PDP'nin bu deseni benim çok sevdiğim bir desen oldu yani. Bayağı iyi. Bir de deseni aynı PDP olduğunu anlıyorsunuz ama PDP gibi değil yani. Değiştirilmiş. Bir şey olmuş. Modifikasyon. Türkçe gitti. Zaten Türkçe de yoktu. İngilizce tam gitti.
Taking the lead.
Yalnız PDP iyi silah ya. Ama olmaz ki. Pompalı almışsın geliyorsun.
Lost the lead.
Bal gibi de olur da.
We tied for the lead.
Lost the lead.
Targets in sight.
Ne yapıyorsun lan dümbük?
It's too close. Fight harder. Lost the lead. We've taken the lead.
Reloading.
We tied for the lead.
Mübarekte de bir kurşun var var ya.
Lost the lead.
Aha bir enayi öldü.
Ready. It's too close.
Oğlum nerede la bu?
Friendly Shock RC is ready. UAV recon ready for deployment.
Ya 2 saattir sıkıyorum. Bu silahın kötü tarafı var. O da yavaş olması. Ama yavaş haricinde bayağı iyi bir silah yani.
Online. Friendly Shock RC is coming.
Ne yapıyorsun oğlum ya?
Been destroyed. Hostile hunter killer drone inbound. Enemy Shock RC is coming. UAV recon standing by.
Oğlum burası ölmedi.
Recon is standing by.
Mayın vardı orada. Bakıyoruz. Mayın ölmedi. Neden? Çünkü benim oyun böyle.
UAV online. Lost the lead.
Ama işte pompalının en güzel avantajı da bu. Pompalı hızlı bir silah.
We lost the lead.
Ama Vallahi çekeceğim pompalıyı kim kimden daha iyiymiş göreceksin ha.
Pick it up, team.
Contact with enemy.
Oh. Sık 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 ölmüyor. Şimdi de yok edici çekmiş.
Got shot.
Ulan biriniz de ölmediniz mi ya? Lan PDP böyle böyle dedik ama.
Enemy contact.
Bende de kurşun bitti diyeceğim de bitmiyor ki. <laughs> Çektim silahı sıkıyorum hala bitmedi. Çok çok bitti Kilaus. Ya zaten ufak mı? Bir de burada PDP'nin en güzel oynanma avantajı şu. Yalnız bu adam olmasa var ya karşı takım oyunu alamazdı yani. Oğlum bu silah eskimiş mi? Bu niye böyle paslanmış gibi duruyor? Şu an şurada gördüğünüz her şey bende var. Hepsini aldım.
Birinci kademe, 20. kademe, 30. Bir tanesi 40, bir tanesi de 50. Yalnız şu örümcek fobisi deseni çok iyi değil ya. Ben baktım da ondan diyorum. Normalde ona da bir video çekecektim ama desen sandığım kadar iyi olmadığı için. Ondan dolayı yani yok. Ay ay ay. 9 kişi vurmuşum, yazıklar olsun. Ama var ya o kadar fazla asist yaptım ki neyse. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler. Bay bay.